Bu parçada son cümle ile vurgulanan akıl yürütme ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? İnsan da diğer canlılar gibi solunum yapar ve beslenir. Bu özellikler onu diğer canlılardan ayırmaz. Bu nedenle de canlıların tamamının solunum yaptığını, beslendiğini, uyuduğunu, büyüdüğünü ve yok olduğunu söylemek akıl yürütmenin bize getirdiği bir faydadır. Yani tek tek tüm canlıları gözlemlemek yerine elimizdeki birkaç örnekten yola çıkarak elde ettiğimiz sonuçları genel için uyarlamak yöntemler en kısa yöntemlerden biridir. Yani diyor ki tek tek tüm canlıları gözlemlemeyin, elimizdeki birkaç örnekten yola çıkın ve bu sonuçları genel için uyarlayın. Yani tüme varımdır. Parçada verilen numaralı cümlelerden hangileri önerme değildir? Çok sevdiğim bir iş arkadaşım akşam iş çıkışı görüşelim çok iyi olur dedi. Tek bir ifade olduğu için bu önermedir. Bir olanları eleyelim. Ben de çok yorgun olduğumu söyleyip inşallah bir dahaki sefere görüşürüz dedim. Önerme içerisinde önerme olmaz. O yüzden iki olmayanları elemek zorunda kalıyoruz. Hangisinin önerme olmadığını bulmamız lazım. Sonra fark ettim ki çok sevdiğim insanlara bile zaman ayıramayacak kadar kendime uzaklaşmışım. Ne için çalışıyorum ki? Soru ifadeleri hiçbir zaman önerme olamaz. O yüzden cevabımız iki ve dört Diyarbakır. Dedüktif akıl yürütmede genel olanın bilgisinden yola çıkarak özele doğru hareket edilir. Bu tür akıl yürütmeler yeni bir bilgi vermezler. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde dedüktif akıl yürütme yöntemi vardır? A. Elma, erik ve vişne meyvedir. Bu meyveler yararlıdır. O halde meyvelerin tamamı yararlıdır. Burada bir tümden tüme varım yöntemi var ve bize yeni bir bilgi veriyor. O yüzden dedüktif akıl yürütme yöntemi değildir. Ahmet uzun boyludur ve iyi basketbol oynar. Çağrı uzun boyludur ve iyi basketbol oynar. Deniz uzun boyludur, iyi basketbol oynar. Öyleyse uzun boylu olanların tamamı iyi basketbol oynar. Burada da tüme varım yöntemi vardır ve bize yeni bir bilgi verir. Kıyı şeridinde gezdiğim tüm şehirler güzeldi. İzmir kıyı şeridinde bir şehirdir. O öyleyse İzmir'de güzeldir. Burada tümden gelim durumu vardır. Tümden gelim durumu olduğu için bize bilgi verir. Günlerin bazıları yağmurlu ve bazıları güneşlidir. Bugün yağmurludur. O halde bugün güneşli değildir. Burada bize yeni bir bilgi vermiyor. Zaten kendi içerisinde durumu açıklamış durumda. Kadınların hepsi narindir. Elif kadındır. O halde Elif de narindir. Tümden gelim yöntemi kullanıyor. Yani cevabımız D.
Önermeler doğru ya da yanlış değer alabilen cümlelerdir. Buna göre sen de bizimle gelmek ister misin? iki. Acele et. üç. Konya Mevlana'nın memleketidir. dört. Ah bir zengin olsam. beş. Umarım yarın okul tatil olur. İfadelerinden hangisi önermedir? Sen de bizimle gelmek ister misin? Bu soru ifadesidir. Önerme olamaz. Acele et herhangi bir önerme içermiyor. Konya Mevlana'nın memleketidir. Doğru ya da yanlış bir değer alabilir. Ah bir zengin olsa istektir. Herhangi bir e, önerme ifade etmez. Umarım yarın okul tatili olur. İstektir. Herhangi bir önerme ifade etmez. Cevabımız C. Bu parçada anlatılanlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bence devlet insanların birbirlerinin haklarına karşı tehdit oluşturması nedeniyle gereklidir. Çünkü bütün bu bütün insanlar yapısı gereği kendi çıkarları peşinde koşan, bu uğurda başkalarının haklarını gasp edebilecek kadar haksız davranabilen bir varlıktır. Bu nedenle ben devlet gibi bir sistemin düzeni korumak ve sağlamak adına gerekli olduğu kanaatindeyim. Devlet koyduğu yasalar aracılığı ile tüm bireylerin haklarını hem yönetici hem de diğer vatandaşlara karşı korurken bir yandan da dış tehditlere karşı önemli bir unsur oluşturur. Şimdi baktığımız zaman konunun en başından en sonuna kadar devletin gerekliliğinden bahsediyor. Devletin gerekliliğinden bahsettiği için insanlardan yola çıkarak ya da var olan hepsinden yola çıkarak tek tek insanları değerlendiriyor. O yüzden tümden gelimsel akıl yürütme vardır. Ortada bir çelişki yoktur. Çünkü en baştan en sona kadar devletin varlığından bahsetmiştir. Argümanlar ortaya atmıştır. İnsanların gasp edebilme, insanların haksız davranabilme durumundan bahsetmiştir. Devletin neden olması gerektiği üzerine konuşmuştur ve neden olması gerektiğini temellendirmiştir. Yani cevap B. Birinci öncül, bitkilerin tamamı solunum yapar. İkinci öncül, gül bir bitkidir. Verilen öncüllerden hareketle elde edilebilecek sonuç aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Burada bize bitkilerin tamamının solunum yaptığını, gülün bir bitki olduğu bilgisini veriyor. O zaman bütün bitkiler solunum yaparsa, gül de bir bitki ise gül de solunum yapar olacak. Yani cevabımız A.
Bu metnin akışı hangi akıl yürütme türüne örnektir? Günümüz dünyasında herkes hızlı tüketim peşinde. İnsanlar özellikle teknoloji alanında yapılan her yeniliği takip edip anında tüketme peşindeler. Bu durum üreticilerin tüketicileri nasıl yönlendireceğini çok iyi bilmesinden kaynaklanmakta. Üretici ürününün pazarlamasını reklamları oldukça etkili kullanarak yapmakta. Tüketiciler de kendilerine özel olduğunu düşündüğü ürünleri büyük bir kitleyle beraber tüketme, tüketmektedir. Böylece üreticiler aslında birbirinden çok da farklı olmayan ürünlerden ciddi kazanç sağlarken tüketici cebinde olmayan parasını da dağıtmaktadır. Baktığımız zaman burada herkesten yola çıkarak birer birer tüketicilere yöneldiği için tümden gelim yöntemini kullanmaktadır. Bu parçada altı çizili kısım hangi akıl yürütme türüne örnektir? Ülkemizde batı bölgemizin ılımlı ve özgür zihniyetli olduğu ile ilgili genel bir kanı vardır. Bu kanı elbette bir takım yaşantılar yoluyla elde edilmiştir. Yaşantılar da bizleri bazı durumlar arasında bağlantı kurmaya itmiştir. Yani A kişisinin Egeli olması ve anlayışlı bir karaktere sahip olması, B kişinin de Egeli olmasından dolayı B kişisinin de anlayışlı bir karaktere sahip olması beklentisini doğurmaktadır. Dolayısıyla bu tavır beraberinde genellenebilen yargılara doğru bir yol açmaktadır. Burada bahsettiği durum iki durum arasında ilişki kurup benzetme yöntemine gitme. Yani iki özel arasında yapılan analojiye örnektir. Cevabımız A'dır. Bu parçada genellenebilen yargılar ifadesi ile ilgili anlatılmak istenen nedir? Ülkemizde batı bölgemizin ılımlı ve özgür zihniyetli olduğu ile ilgili genel bir kanı vardır. Bu kanı elbette bir takım yaşantılar yoluyla elde edilmiştir. Yaşantılar da bizleri bazı durumlar arasında bağlantı kurmaya itmiştir. Yani A kişisinin Egeli olması ve anlayışlı bir karaktere sahip olması, B kişinin de Egeli olmasından dolayı B kişisinin de anlayışlı bir karaktere sahip olması beklentisini doğurmaktadır. Dolayısıyla bu tavır beraberinde genellenebilen yargılara doğru bir yol açmaktadır. Burada bahsettiği analoji durumunun genel olarak problemi. İki durum arasındaki benzerlikten yola çıkarak genelleme yapmaktır. Şimdi bakıyoruz. Niteliksel, nitelikler bakımından benzer olan tümellerin değerlendirilmesi. Burada tümeller değerlendirilmiyor. Tümel bir duruma doğru gidiliyor. O yüzden A değil.
Doğru ya da yanlış yargı alabilen akıl yürütme yapıldı. Doğru ya da yanlış yargı alabilen değil, iki durum arasında benzerlik kurduğu için bu da değil. Sonuç önermesinin öncül önermelerinden çıkarılabildiği, hayır, sonuç önermesi öncül önermelerinden çıkarılamıyor. Çünkü bir tümevarım ya da tümden gelim yöntemi yok. Özel olandan yola çıkarak genelle ilgili beyanda bulundu. A kişisinden yola çıkıp B kişisinden yola çıkıp sonra genelinin, Egelilerin hepsinin anlayışlı olmasını ya da Egeli'nin hepsinin sakin bir karaktere sahip olmasını beklemek buradaki en büyük problemdir. O yüzden özel olandan yola çıkarak genelle ilgili karar beyanında bulunmasıdır. Parçada anlatılan akıl yürütme ile ilgili ne söylenebilir? Ülkemizde Batı bölgemizin ılımlı ve özgür zihniyetli olduğu ile ilgili genel bir kanı vardır. Bu kanı elbette bir takım yaşantılar yoluyla elde edilmiştir. Yaşantılarda bizleri bazı durumlar arasında bağlantı kurmaya yetmiştir. Yani A kişisinin Egeli olması ve anlayışlı bir karaktere sahip olması, B kişisinin de Egeli olmasından dolayı B kişisinin de anlayışlı bir karaktere sahip olması beklentisini doğurmaktadır. Dolayısıyla bu tavır beraberinde genellenebilen yargılara doğru bir yol açmaktadır. Buradaki akıl yürütme ile ilgili ne söylenebilir? Göreli bir doğruluğa sahip oldu. A kişisinin ılımlı bir yapıya sahip olması B kişisinin olacağı anlamına gelmez. Ama bizdeki yargılar analoji yapmamıza sebep olduğu için, benzetme yaptığımız için göreli bir doğruluğa sahiptir. Her zaman geçerli değildir. Analoji her zaman geçerli olamaz. Çok tercih edilmedi. Hayır, insanlar benzetmelerden çok fazla faydalanır. Genel olandan çıkarılır değil, özelden çıkarılır. Tutarlı sonuçlar doğurdu. Hayır, tutarsız sonuçlar doğurur. Herkes aynı olamaz çünkü öznel varlıklarız. O yüzden göreli bir doğruluğa sahip olduğu söylenebilir. Cevap A. Parçada altı çizili ifade ile ilgili ne söylenebilir? Bazı günler kendimi oldukça yorgun hissediyorum. Bu yorgunluğun nedenini kendi hayatımda, özel dünyamda ararken fark ediyorum ki bana özel bir durum değil. Etrafımda kiminle konuşsam bir yorgunluk, gönülsüzlük, mutsuzluk hali var. Nedeni ise oldukça basit ancak çözümü de bir o kadar zor. Zamansızlık. Günlük hayatın koşturmasında, mecburiyetler arasında kalırken kendimize ayıracak zamanımız dahi yok. Doğal olarak ortaya mutsuzluk, yorgunluk ve bezginlik çıkıyor. Sorulacak bir soru kalıyor geriye kendimize. Nereye kadar böyle gidecek?
Parçada altı çizili ifade ile ilgili ne söylenebilir? Tümden gelimsel bir ifadedir. Hayır, tümden gelimsel bir ifade değildir. Sadece bir sorudur. B. Soru cümlesi olduğundan yargı bildirmez ve önerme değildir. Doğrudur. C. Doğru ya da yanlış bir değer aldığından önermedir. Soru cümlesi olduğu için önerme değildir. Tutarlı ve dolayısıyla doğru değer almaktadır. Soru cümlesi olduğu için tutarlılığı, doğru değerliliği tartışılamaz. Çelişki barındırdığından akıl ilkelerine aykırıdır. E şıkkı. Nereye kadar böyle gidecek? Sadece bir sorudur. Herhangi bir çelişki barındırmaz. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Soru cümlesi olduğundan yargı bildirmez ve önerme değildir.